Merhaba sağlık çalışanları. Bugün mobbing hakkında bilgi vereceğiz. Mobbing, Çalışma Bakanlığı tarafından iki bin on yedi yılında yayınlanan Mobbingle Mücadele Rehberinde iş yerinde psikolojik taciz, iş yerlerinde bir veya birden fazla kişi tarafından diğer kişi ya da kişilere yönelik gerçekleştirilen, belirli bir süre devam eden, yıldırma, pasifize etme veya işten uzaklaştırmayı amaçlayan, mağdur ya da mağdurların kişilik değerlerine, mesleki durumlarına, sosyal ilişkilerine veya sağlıklarına zarar veren kötü niyetli, kasıtlı, olumsuz tutum ve davranışlar bütünü olarak tanımlanmıştır. Mobbing örnekleri: kişisel eşyalara zarar verilmesi, dışlama ve izolasyon, iş arkadaşlarıyla iletişim kurmasını engellemek, dedikodu ve yanlış bilgi yayma, iş arkadaşlarının mağdura karşı kışkırtılması, özel hayata müdahil olma, kişiyle yaptığı iş konusunda özellikle meslektaşlarının arasında dalga geçilmesi, performansı hakkında ağır ithamlarda bulunmak, provokasyon, sözel aşağılama, kıdem düşürme, personelin aşırı gözetlenmesi, görev vermeyerek zorunlu olarak personeli işlevsiz bırakma, verilen görev sayısının kademeli olarak düşürülmesi, gelen önerilerin kasıtlı olarak göz ardı edilmesi veya hor görülmesi, liyakatsiz transferler, bilgilerin kasten verilmemesi, tekrarlanan disiplin soruşturmaları, çalışanı yeterli çabayı göstermemekle suçlamak, yaşından dolayı deneyimsizlikle itham etmek ve aşağılamak, iş yeri imkanlarından faydalanılmasını engellemek, aşırı iş yüklemek ve veya makul olmayan sürelerde işin bitirilmesini talep etmek, çalışana görevi ile ilgili olmayan ya da başarısız olacağı işler vermek, sürekli hatalarını hatırlatmak, bulunması gereken toplantılardan haberdar etmemek, çalışanın telefon ya da e-postalarına cevap vermemek, izole edecek bir fiziksel çalışma ortamı yaratmak, fiziksel şiddet uygulamak ya da uygulanacağına dair tehdit etmek, ruh sağlığı hakkında imalarda bulunmak. Mobbinge maruz kalan kişi bu durumu öncelikle karşı taraf ile konuşarak anlaşmaya, anlaşma sağlanamaması durumunda mobbing neticesinde yaşanan maddi manevi sorunları çözmek için şu yollara başvurabilir. Dilekçe hakkı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dilekçe ile başvuru yapabilir. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi yani CİMER, Kamu Görevlileri Etik Kurulu, Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuru yapabilir. Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu, Buraya yapılan başvurularda mobbing eylemlerinin cinsiyet, ırk, renk, dil, din, inanç, mezhep, felsefi ve siyasi görüş, etnik köken, servet, doğum, medeni hal, sağlık durumu, engellilik ve yaş temennilerine dayanılarak yapılması ve ayrımcılık yasağı ihlal ettiği iddiasının yer alması gerekmektedir. Bunlara yine linkten bakabiliriz. Yargı durumunda ise kamuda görevini icra eden memur, kişilik haklarının ihlal edildiği gerekçesi ile maddi ve manevi tazminat talep edebilir. İdari mahkemesine başvurarak ayrımcılık tazminatı açabilir.